Nasıl? Pizza güzel mi?
Gayet güzel beyim.
Yemek kültürün sıfır Sebastian. Bunu biliyorsun değil mi? İster misin biraz? Pizzanın yanında iyi gider.
Yok sağ olun. Ayranım var benim.
Hiç ağzının tadını bilmiyorsun Sebastian. Hiç. Madem benim kalkmamı bekliyorsunuz, ben de gideyim dışarıda biraz temiz hava alayım. Yemiş soğanı ipnenin çocuğu. Biraz yürüyeyim de eriteyim bari.
Sebo donmuştu. İblisten fırsat bu fırsat kaçmalıydı.
Oğlum fırla fırla.
Evden kaçıp Demet'i de durumdan haberdar etmek için aradı.
Alo.
Küçük hanım ben Sebo.
Hayırdır Sebo bu saatte?
Ha sizi bu aralar ısıran bir şey var mı diye ben rahatsız etmiştim.
Efendim?
Isıran emen bir şey var mı? Sivrisinek harici.
Ne diyorsun Sebo'ya? Hadi kapat. Ben uyuyorum. Yarın sabah ararsın.
Alo? Alo? Küçük hanım? Demet?
Her zamanki gibi hüsran.
Ah şu deli gönlümün sana akıp gittiğini, seni nasıl sevdiğimi bir bilebilsen. Söyleyemem, anlatamam, bağlanmışım kurtulamam, içimden söküp atamam, bir görebilsen. Ah şu deli gönlümün sana akıp gittiğini, seni nasıl sevdiğimi bir bilebilsen. Söyleyemem, anlatamam, bağlanmışım kurtulamam, içimden söküp atamam, bir görebilsen.
Seni ölümsüz bir hayata, uzaklara, çok uzaklara şatoma götüreceğim. Götüreyim mi?
Götür.
E götür tabii, yüz kırk oda on salon. Beni de götürseler ben de giderim.
Demet'in evinin etrafında devriye gezen Sebo camda Vlad'ı görünce çıldırdı.
Lan!
Aa, hayırdır Sebo?
Sen karışma bu işe kaşıka.
Ne iş, ne iş?
Nerede lan o hayvan?
Bu ne iş?
Nerede lan o dümbük?
Sebahattin ne oluyor? Kim nerede?
Sen karışma bu işe Demet. Nerede lan o it?
Allah Allah! Sebo!
Nerede o yavşak? Nerede o yavşak?
Sebo bir dur, bir dur.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ya adam eve girdi, görmediniz mi? Hırkız girdi, hırkız girdi.
Sebo ne hırsızı ne adamı, delirdin mi sen?
Ha, demek ki adam eve alıyorsunuz, sonra baskını yiyince de benden saklıyorsunuz. Öyle mi Demet Hanım?
Bana baksana sen. Ne dediğinin farkında mısın? Adam varsa var. Sana ne bundan? Aa, sevgilin misin, kocan mısın ya? Çabuk çık dışarı Sebahattin.
Doğru söylüyorsunuz Demet Hanım. Ben haddimi çok aştım. Mal sizin, mülk sizin. Ben vazifemi yapayım dedim. Affedersiniz. Kusura bakmayın, özür dilerim.